Aleyküm arkadaşlar. Şu görmüş olduğunuz bordo renkli mi kırmızı mı karar veremedim işte bu. Daha önceden hazırlamış olduğum amber vardı. Kendi tarzında hazırlamıştım ben amberi. Bir dakika ben geleceğim. Nereye gidiyorum? Geldim. Yani amber balinanın ya da denizin yüzeyinde bulunan maddeden oluyor. Bir de amber genelde parfüm piyasasında şu şekilde geçer. Bütün güzel kokuların birleşiminden oluşan rahiyeye amber denilir. Ve ben de amberi hayvansal amber, bitkisel amber ve birçok bazı çiçek kokularıyla destekleyerek, amberi güçlendirerek o şekilde bir kombinasyon yaptım. İçinde yasemin de var, birçok şey var. O şekilde oldu. Ona amber diyoruz. Yani illa balina kusmu diyorlar. Yani balina kusmu doğru bir kelime değil. Balinanın sindiremediği madde olabilir. Bilimsel olarak ben araştırmadım. Bilimsel olarak öyle diyorlarsa öyle olma ihtimali yüksektir, öyledir. Ancak benim tahminime göre amber genel olarak okyanuslarda su yüzeyinde bulunduğu için bu Allah'ın yaratmasıyla tabi doğanın, yıldızların, gezegenlerin etkisiyle okyanus yüzeyinde ya da belki de dibinde oluşup yüzeye çıkan Allah'ın bir mucizesi olabilir. Bu da olabilir. Yani bilimsel olarak hangisi kanıtlanmış bilmiyoruz ama yani balina kusmu kelimesini kullanıyorlar. Bu o yani <laughs> balina kusmu mu deyip yani güzelim koku kötü algılanıyor. Yani gerçek amber, iyi bir şekilde amber Şu zamanda yapabilen yok. Sandalla yapıyorlar. Amber değil, sandal kokuyor. Yani gül yağından vazgeçmeyin. Benim karışımlarımdan da vazgeçmeyin. Benim karışımlarım çok iyidir. Deneyin, görün. Bir karar verin. Ya ben bu şeyden bahsedecektim. Bu şeyin içindekinden, amberden. Evet, tamamen bir amber kokusu, böyle sıcak sıcak bir iklimden gelen bir rüzgar gibi düşünün. Toprak kokusuyla birlikte geliyor. Ve o da bir tatlılık başlıyor. Bu tatlılık aslında biraz ağır. Ama rahatsız etmeyen cinsten. Bazen sofistike olabiliyor ya da manevi tarzda böyle kutsal mekanlarda kokan kokular gibi de olabiliyor. Değişiyor. Sürekli değişiyor yani. Bayağı bir övdüm. Ben böyle şeyler yapmam ama niye böyle övdüm bilmiyorum da. Yani ben sevdim. Ben işte böyle tanıtayım dedim ya. Artık böyle kafamıza göre. Yani siz de beğendiyseniz, ben tam olarak anlatamadım ben parfümü. Uzun zaman içinde yapıldı zaten bu. Şimdi böyle şeyde olduğuna bakmayın. Uzun bir zaman önce yapıldı. Şimdi karar verildi, şişelendi. Öyle denk geldi. Yani içinde hatta Moğol miski, Sibirya miski, Tibet miski gibi misk, birçok misk de var. Yani artık miski amber mi diyeceğiz, amber mi diyeceğiz, ne diyeceğiz ben de bilmiyorum da. En azından bir şey dememiz lazım yani. Bir isim takın ya. Her şeyi bana bırakmayın. Ben hani aklıma gelmiyor ya. Güzel bir isim takın da koyalım. Yapıştıralım. Naturaliz ya. Onu da elle yazıp yapıştıracağız. O da natural olacak. <laughs> Evet, tamam, sonra görüşürüz. Ben kapatıyorum. Hayırlı geceler.